bir yedi Mart deprem haftası nedeniyle İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi'nin basın açıklamasını sunuyorum. İki büyük fay zonunun yer aldığı coğrafyamızda yer bilimcilerin yakın tehlike olarak uyardığı büyük ve yıkıcı deprem beklentilerine karşı önlemler konusunda çok daha aktif ve hızlı olmamız gereken bir dönemdeyiz. Ülkemiz yakın tarihinin en büyük afetlerinden biri olarak kabul edilen on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda gerçekleşen, literatüre Gölcük Kocaeli depremi olarak geçen Büyük Marmara Depremi diye de adlandırılan deprem, resmi verilere göre yedi nokta dört büyüklüğünde hesaplanmıştır. on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç ölüm, elli binden fazla yaralı, üç yüz yirmi sekiz bin yüz on üç hasarlı konut ve işyeri, etkilenen milyonlarca kişi. Ardından gelen yedi nokta iki Düzce depremi kamuoyunda büyük bir tepki ve sorgulamaya yol açmıştır. Kent depremleri olarak nitelenen bu afetler Marmara bölgesinde yirmi milyonluk coğrafyayı etkilemiştir. Can kayıpları, ekonomik, fiziksel, sosyal ve psikolojik kayıplarıyla ele alındığında etkisi günümüze kadar gelmiştir. Sonuçları açısından bakıldığında toplumda farklı bir dönemi başlatmış, kamuoyunu da harekete geçirerek var olan afet anlayışının yeniden gözden geçirilmesini gerekli kılmıştır. Ancak üzerinden geçen yirmi üç yıllık süreci değerlendirdiğimizde yapı stoğumuz ve insan kaynağımızı geliştirme yönünde verimli geçiremediğimiz ortadadır. Bu süreç içinde meydana gelen iki bin on bir yılında yedi nokta iki büyüklüğündeki Van depremi, altı yüz dört kişinin ölümü, binlerce binanın ağır hasar görmesiyle sonuçlanmış, iki bin yirmi yılında gerçekleşen altı nokta sekiz büyüklüğündeki Elazığ depreminde ise kırk bir kişi hayatını kaybetmiştir. bin dört yüz altmış altı kişi yaralanmış, elli bina yıkılmış, üç yüz sekiz bina ağır hasar almıştır. Ardından tsunami'yi de getiren iki bin yirmi yılının Ekim ayında gerçekleşen altı nokta dokuz büyüklüğündeki İzmir depreminde de yüz on yedi kişi yaşamını yitirmiş, bin otuz dört kişi yaralanmıştır. Sonuç olarak afet yönetim zaaflarımız verdiğimiz kayıplarla tekrar karşımıza çıkmıştır. Deprem tehlikesine Bursa ilimiz temelinde baktığımızda Marmara bölgesinin sis-, sismotektonik haritasında Bursa ili yakın çevresinin uzak ve yakın depremler tarafından tehdit edildiği çok açık bir şekilde görülmektedir. Bölge tarihsel dönemde birçok hasar verici depremlerle karşı karşıya kalmıştır. Tarihsel depremlerin en şiddetlisi on bir Nisan bin sekiz yüz elli beş tarihinde oluşan ve Bursa depremi olarak bilinenidir. Bazı kaynaklarda bu depremden hemen önce oluşan ve yörede önemli hasarlar oluşturan ve yine Bursa depremi olarak adlandırılan yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz elli beş depreminin daha büyük olduğu ifade edilmektedir. yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz elli beş depremi gündüz saatlerinde oluşmuş, yaklaşık elli saniye sürmüş ve üç yüz kişi yaşamını yitirmiştir. Gün bitimine kadar beş artçı şok olduğu belirtilmiştir. Bu deprem İnegöl, Yenişehir, Kütahya, Afyon, Afyonkarahisar ve Akşehir, Gelibolu, Trakya, İstanbul ve Anadolu'nun önemli bir kısmında hissedilmiştir. kırk dört gün sonra on bir Nisan günü saat sıfır bir onda halkı uykusundan uyandıran bir deprem olmuş, yaklaşık iki saat sonra saat sıfır üçte otuz saniye süren ana şok meydana gelmiştir. Her iki depremde de kükürt kokusu Bursa'da yaygın şekilde hissedilmiştir. Depremde büyük ölçüde panik oluşmuş, yangın ve hasarlardan dolayı Bursa içinde yaklaşık bin üç yüz kişi, Bursa dışında ise üç yüz kişi yaşamını yitirmiştir. iki bin on yedi yılında bin sekiz yüz elli beş Bursa depremlerinin fay araştırma çalışması, dönemin Nilüfer Belediye Başkanı Sayın Mustafa Bozbey'in desteğiyle Anadolu Üniversitesi Yer ve Uzay Bilimleri Enstitüsü işbirliği ile yapılan çalışma sonucu Bursa'da bin sekiz yüz elli beş yılında depreme yol açan fay hattının yeri tespit edilmiş ve fay hattının aktif durumda olduğu kamuoyuna açıklanmıştır. Çarpık yapı stoğumuzu depreme karşı güvenli yapılar haline getirme amacıyla başlatılan kentsel dönüşüm çalışmaları da yeterli olmamıştır. Oysa afet zararlarının azaltılmasında iki temel çözümden biri güvenli yapı, diğeri ise eğitimli insan kaynağıdır. Kentsel dönüşüm, kentsel bozulma süreçlerini daha iyi anlama ihtiyacından doğan ve gerçekleştirilecek dönüşümde elde edilecek sonuçların üzerinde bir uzlaşmadır. Bir başka deyişle yitirilen bir ekonomik etkinliğin yeniden geliştirilmesi ve canlandırılması, işlemeyen bir toplumsal işlevin işler hale getirilmesi, toplumsal dışlanma olan alanlarda toplumsal bütünleşmenin sağlanması, çevresel kalitenin veya çevre dengesinin kaybolduğu alanlarda bu dengenin tekrar sağlanmasıdır. Ada bazında sosyal dokuyu zedelemeyen bir anlayışla, bilimin ışığında olası afet tehlikelerini öngörerek, insan odaklı bir kentsel dönüşüm uygulamasına ivedilikle geçilmelidir.
Aktif fay hatları, dere yatakları, su taşkın alanları, tarım toprakları, yangınlar ve deniz doldurularak kazanılan alanlar, bilimsel gerçekler ve gerekli bilimsel araştırmalar göz ardı edilerek yapılaşmaya açılmamalıdır. Deprem ciddiye alınması gereken bir doğa olayıdır. İhmal ve yanlış politikalar sonucunda afete dönüşür. Resmi erkin hazırladığı eylem planlarında özellikle meslek odalarına ve ilgili S T K'lara da yer verilmelidir. Depremle birlikte tüm afetler için yapı denetimi uygulamasını yönlendiren kararlar ve ilgili tüm mevzuatın TMMOB ve bağlı odalar, üniversiteler ve ilgili kesimlerin katılımıyla düzenlenmesi gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Meslek odalarının bilgi ve birikimlerinin öneminin altını bir kez daha çiziyor ve meslek odalarını dışlamayan kamusal denetimin yapı-, yaşamsal önemini bir kez daha hatırlatıyoruz. Toplumun afet kültürünün oluşturulması ve afet okuryazarlığının yaygınlaştırılmasında okul öncesi başlatılarak üniversitelere kadar uygulanacak bir eğitim politikasına olan gereksinim göz ardı edilemez. Olası afetler için zamanın dezavantaj olduğunu unutmadan bir an önce kentsel dönüşüm ve halkın eğitim seferberliği başlatılmalı, mahalle afet gönüllü örgütlenmesi de yine resmi erk ve yerel yönetimlerce desteklenmelidir. Afet selliği tartışılmaz ülkemizde önlemler, siyasetler üstü kalıcı bir devlet politikası ile mümkündür. Can kayıpları, ekonomik kayıplar baz alındığında AFAD'la kurumlar arası koordinasyonun afet olmadan önce tatbiki çalışmalarla desteklenmesi, AFAD'ın herhangi bir bakanlığa bağlı olmadan yerel yönetimler ve ilgili diğer kurumlarla politize olmadan yeni bir yapılaşmayla Afet İşleri Bakanlığı çatısı altında toplanması önerimizle basın açıklamamızı sonlandırıyoruz.